Linea bir üç cihazımızı aldık yine her zamanki gibi. Şimdi Linea'ya bağlanacağız. Linea'larda e, O B D giriş yerimiz şurası. Gördüğünüz gibi şuradaki soket yeri var. Burada cihazımızı buraya tam olarak iyice bastırarak oturtuyoruz. Evet, biraz zor giriyor ama sonuçta taktık. Arabamızın kontağı açık. Gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle şöyle yapalım. İlk başta ne yapıyorduk? Bluetooth'u açıyoruz. Bluetooth'ta cihaz aratıyoruz. O B D ikiyi bulmamız lazım. Evet, O B D iki geldi. bir, iki, üç, dört. Giriyoruz. Evet, kaydedildi dedi. Şimdi yapmamız gereken Alfa O B D'yi açıyoruz. Bluetooth simgesine tıklıyoruz. O B D ikiyi seçiyoruz. Burada e-bağlı yazacak. Evet, e-bağlanıldı yazdı. Şimdi aracımız neydi? Linea. Linea fonksiyonu ne yapacağız? Motora bağlanacağız. Kontrol ünitesi bir üç olduğu için buradan bir üç olanı gördüğünüz gibi seçiyorum. bir üç. Sonra direkt bağlana tıklıyorum arkadaşlar. Burada şu kod kartıyla oturum aç denen yeri unutun. Direkt bağlan. Kontağımıza çıksa zaten direkt bakın bağlandı. Gördüğünüz gibi e bağlı diyor zaten. Şu an motora bağlıyız. Şuradan çek butonuna basıyoruz. Motor simgesi olan. Buradan tüm arızaları okur diyoruz. Bakın arıza seçin diye geldi. Neymiş arızamız? Buji dört. Bu araba e, çalışma sorunu yapıyor. Demek ki neden yapıyormuş? Buji, dördüncü buji arızalı. O yüzden bu araba çalışmada sıkıntı yaratıyor. Çalışmıyor. Şimdi Linea'larda peki e, başka nelere bağlanabilir? Sadece motor mu? Hayır, tabii ki de. Sadece motor değil. Geri gelelim. Nereye bağlanabilir? Mesela body'ye bağlanalım. Body computer. Kontrol ünitesi seçiyoruz. Bağlan diyoruz. Bakalım e-bağlı diyecek mi? Evet. Şu an gördüğünüz gibi e-bağlı. Bakıyoruz herhangi bir arıza var mı? Body'de de bir arıza varmış. Neymiş? Radyo navigatör arızalı demiş. Arızaları temizle diyelim. Silelim. Şimdi baktık herhangi bir arıza yok. Başka peki body'den ne yapabiliriz? Buradan bazı kontroller var. Bunları test edebiliyoruz. Atıyorum iç aydınlatma, ön tavan ışığı. Bunları test edebiliyoruz. Kontrol edebiliyoruz. Peki body'den çıkalım. Başka nereye bağlanabiliriz? Ee, Airbag deneyelim. Hava yastığı. Kontrol ünitesi seçiyoruz. Bağlan diyoruz. Bakalım airbag'e bağlanabilecek miyiz? Evet, şu an gördüğünüz gibi airbag bağlı.
Bir arıza var mı? Hiçbir arıza yok airbag'de. Airbag'e de bağlandık. Bakayım başka neye bağlanabiliriz? Onu da kontrol edelim. E, A B S'ye bağlanamayız muhtemelen. Gene de bir deneyelim. Yeşil soket isteyecektir. Evet, gördüğünüz gibi yeşil servis soketi istiyor A B S'ye bağlanırken. Cihazımız bağlanıyor ama yanında yeşil servis soketi istiyor. Ee, başka ne olur? İklim kontrolü, yani klimaya bağlanmayı deneyelim. Seçelim herhangi birine. Bağlan diyelim. Bakalım klimaya bağlanacak mı? Klimaya bağlanamıyoruz galiba. Evet, şu an e, bağlanamadı. Klima, bir de diğer kontrol ünitesini seçip deneyelim. Bağlan diyelim. Evet, klimaya bağlanmıyor şu an. Başka neye bağlanabiliriz? Onu deneyelim. Bakalım. A B S dedik. Eller serbest. Gösterge. Evet, göstergeyi deneyelim. Bizim için önemli olanlardan biri. Seçelim herhangi birini. Bağlan diyelim. O zaten bağlanır. Evet, şu an göstergeye bağlıyız. Herhangi bir arıza var mı? Bakın bu göstergede herhangi bir arıza yok. Peki test edebileceğimiz şeyler neler? Burada bazı test edebileceğimiz mesela devir sayacı. Devir sayacını mesela test edelim mi arkadaşlar? Şuradan basıyorum ben. Bakın şimdi devir sayacımız şurada. Oynaması lazım. Başlat diyeceğim. Bakın başlat dediğim zaman devir sayacım oynaması lazım. Bakın gördüğünüz gibi devir sayacımı test ettim şu an. Oynadı. Şimdi geri gelecek eski yerine. Gördüğünüz gibi devir sayacını test etmiş olduk mesela. Başka neyi test edebiliriz? Tekrar bağlanalım. Koptuk. Evet. Başka neyi test edelim? Mesela devir sayacı. Şimdi ışıklandırmayı test edemeyiz gündüz vakti. Şimdi burada tabii e, servis bilgileri silemesi gibi, e, yağ zamanı düzenleme gibi farklı şeyler var. Bunları buradan yapabiliyoruz. E, bu şekilde bazı işte yağ zamanı, servis zamanı sıfırlama, bunları buradan ayarlayabiliyoruz. İşte emniyet kemerini devreden çıkartabiliyoruz mesela. Emniyet kemeri uyarısını gibi. Yani aracımız gördüğünüz gibi Linea bir üç e, artık bütün Linea'lara bağlanıyor. Bağlantı yerimiz burası. Cihazımız görüyorsunuz Emrey. Bluetooth'lu cihazımız. E, Linea'larda gördüğünüz gibi e, A B S ve klimaya bağlanamadık. Normalde bağlanması lazım ama bir sıkıntı var herhalde. Onun dışında e, A B S dışında genelde bağlandık bütün beyinlere. Motora bağlandık, arızayı bulduk. Arızayı silmedim ben çünkü şu an bir e, tamirlik bir iş var. Evet, Linea'sı olan arkadaşlar cihaz için bana ulaşabilir. Cihazınız burada takılı kalmasına sıkıntı yok. Arabanız uzun süre yatmadığı sürece bir sorun olmaz. Evet arkadaşlar, Linea araçlarda cihazımız sorunsuz çalışmaktadır. Bunu videoda da kanıtlamış olduk. Herkese iyi seyirler diliyorum.